Cumhuriyet tarihinde ilk kez devletin ordusu Katar'a satılmış. Ben değer biçemiyorum. 20 milyar dolar olduğu söyleniyor. 50 milyon dolara satılmış.
Ama
Birileri mandacı oluyor.
Ordu mu?
Bir saniye,
Hangi ordu satılmış ya?
kardeşim Ali Mahir Bey, hangi ordu satılmış?
bir saniye, bir saniye.
Ordu.
Hangi ordu satılmış?
Tank palet fabrikası nedir?
Hangi ordu satılmış?
Ordu denir mi ya?
Nedir? Ne
Ordu
Bu
dersin hocam?
satılmış.
ordunun satılması mı?
Ha, tabii orada da ayrılıyorsun.
Lütfen ya.
Neyse ben bitirebilir miyim lütfen?
Ne diyorsunuz yani?
Ama itirazlarını da alalım.
Türk
Öyle şey olur mu ya?
Çarpıcı bir ifade kullandınız, itirazları
milletinin, Türkiye Cumhuriyeti Silahlı
Ordu
alalım.
Kuvvetleri'nin satıldığını nasıl söylersin?
satılmış yani.
Tank palet fabrikası nedir?
Böyle bir şey olabilir mi? Nedir? Ordu mudur?
Nedir sizin için?
Ordu mudur?
Nedir?
Nasıl
Nedir?
Ordudur tabii.
Nedir?
Bu
söylersiniz bunu ya?
Ortaklık yapılmıştır.
ülkenin namusudur.
Kardeşim ortaklık yapılmış.
İşte bile
İrade de Türkiye'de.
Kim satılmış?
benim namusumdur.
Bu ülkenin namusudur
Bırakın bu işleri ya.
Benim
Ya
diyor.
namusumdur.
Afrin'e girmeyin diyen siz değil misiniz ha?
Benim namusumdur.
Ne?
Benim namusumdur.
PYD bize tehdit mi diyen siz değil misiniz?
Size göre bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
S-400'ler bizim için
Silahlarda bulunmayacak.
dakika, bir dakika. Konuda haksızlık atlatmayın hocam.
tehdit nereden geliyor diyen siz değil misiniz?
Hocam lütfen, lütfen.
Bırakın ya, böyle ucuz şeylerle olmaz bu iş ya.
Ya sabahtan beri o kadar çok ucuz eleştiriler diyorum ki ben.
Vallahi ordu satılmış. Aslanlar gibi ordu FETÖ'den temizlendikçe Türkiye'nin ordusu olarak
Lütfen.